Hayırlı günler diliyorum. Pamukkale Üniversitesi'nin iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört öğretim yılı açılış töreninde sizlerle birlikte olmaktan, bu salonda aynı havayı teneffüs etmekten dolayı duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Her biriniz için tek tek başarılı olacak, toplamda da kurumsal olarak Pamukkale Üniversitesi'nin değerini artıracak bir öğretim yılı geçirmenizi yürekten temenni ediyorum. Bugün burada bir hasbihal etmek için e, çok fazla vaktinizi almadan da mümkün olan en kısa süre içerisinde sözlerimi toparlamaya çalışacağım. Gerçekten zor bir dönemden geçiyoruz. Diyebiliriz ki insanlık tarihinin yakın dönemlerde yaşadığı en zor, en karanlık, en türbül-, büyük türbülansların yaşın-, yaşandığı bir süreçten geçiyoruz. Sadece İsrail'in Filistin'e karşı yapmış olduğu bu soykırıma varan katliam ve her gün devam eden, dünyanın gözü önünde devam eden bu insanlık dramı dolayısıyla bunu söylemiyorum. Bundan evvel de yakın zamanlarda gerçekten çok büyük türbülanslar yaşadığımızı, ekonomik, sosyal, siyasal ve hatta dünyamızı bütünüyle çevre gibi konularda ilgilendiren sorunlar yaşadığımızı hepimiz biliyoruz. Esası itibariyle baktığımızda İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan ve kırk beş yıl süren Soğuk Savaş'ın ardından bin dokuz yüz doksanların başında Sovyetler Birliği'nin çözülmesiyle birlikte dünyada yeni bir sistemin kalmadığı, dünya sisteminin tamamıyla darmadağınık olduğu, ekonomik, siyasi, kültürel her alanda büyük sorunların yaşandığı bir dönemi hep beraber idrak ediyoruz. Baktığınız zaman tek tek olaylar, mesela çevre konusunu ele alıp, aranızda çevre konusunda çalışan hocalarımız vardır. Bu çevre problemlerini nasıl aşarız diye konuşmak yerine ya da ekonomik olarak dünyadaki yoksulluk, kıtlık, açlık, küresel, kitlesel olarak ortaya çıkan, başta Afrika'daki açlık olmak üzere bu sorunların her birisini tek tek ele almak üzere, ele alarak tartışmak yerine esasında dünya nasıl bu hale geldi? Dünyadaki bütün bu ekonomik, sosyal, siyasal sorunların arkasındaki temel mesele nedir? Bunun üzerine odaklanmamız lazım. Kanaatimce farklı alanlardaki sorunların hemen tamamının arkasındaki şey, dünyada son iki asırdır bütün kurumlarıyla, kurallarıyla, fikriyatıyla, değerleriyle yöneten bir küresel sistemin çökmüş olması, yani bir paradigmanın iflas etmesidir. Dünyada bu kadar çok diyelim ki çevre kirliliği tahribatı oluyorsa, bunun arkasındaki temel şey insanların çevreyle ilişkisini yanlış kurmasından kaynaklanmaktadır.
Dünyada mesela Avrupa'nın bütün nehirleri zehir akarken, bırakın dünyada sadece çevresel kirliliği, artık uzayda da kirlilik, uzaydaki bu uydular dolayısıyla kirlilik de büyük bir insani sorun haline gelirken, bunun arkasında hiç şüphesiz bir paradigmanın, yani dünyaya biz hakim olacağız, biz sahip olacağız, daha çok kar elde edeceğiz, daha çok dünya milletleri üzerinde egemen ve etkin olacağız anlayışının yattığını biliyoruz. Aynı şekilde şu anda dünyanın en fazla konuştuğu konulardan birisi açlık meselesi, kıtlık meselesidir. Bir asır evvel Afrika'da bir tane açlıktan bahsedilmiyorken, bugün Afrika kıtası, Asya, Latin Amerika birçok yerde açlığın, kıtlığın ortaya çıkması bir tesadüf değil, yanlış politikaların sonucu hiç değildir. Bu bir zihniyetin bilinçli olarak dünyayı getirdiği bir sonuçtur. Yani her şeyi örnek olarak Nijer'i verelim. Ben Nijer'e gittim, gördüm. Dünyanın en fakir ülkelerinden birisi. Ama tabii kaynakları bakımından baktığınızda dünyanın en zengin ülkelerinden birisi. Nijer'de insanlar neredeyse yiyecek kuru ekmek bulamazken dünyanın en zengin coğrafyalarından birisinde Nijer'in bütün ham maddeleri Avrupa ülkeleri, emperyalist ülkeler tarafından alınıp götürülüyor ve o ülkenin insanlarına hayattan, kainattan hiçbir pay düşürülmüyor. Az evvel girerken zenci bir arkadaşımız, esmer bir arkadaşımız, evladımız bir e, teknoloji takımının üyesi. Nerelisin diye sordum, Ruandalı. Ruanda Afrika'nın en güzel yerlerinden birisi. Böyle bir plato ve Orta Afrika ile Güney Afrika'ya geçiş yeri olan dünyanın en zengin topraklarına sahip olan bir yer. Hatırlayın, doksanlı yılların başında Ruanda'da kendisine de sordum, Hutu, Hutu musun, Tutsi misin diye, Tutsi'ymiş. Hutular, Tutsiler diye Ruanda halkını ikiye böldüler. Ellerine silahları verdiler. Suyu ekmeği olmayan, evi, evi olmayan insanları savaştırdılar. Birbirleriyle maalesef katliam yaşandı orada. Hatta öyle anlatılır ki, ben üniversitedeyken bunu ödev olarak öğrencilere de verirdim. Öyle anlatılır ki bir köy basıldığı zaman diğer köy basan diğer kabilenin elemanlarına o köyün halkı dermiş ki, ne olur bizi palalarla kesmeyin, alın şu parayı da kurşunla öldürün. Kim var bu katliamın arkasında? Medeni zannettiğimiz Avrupa ülkesi. Birleşmiş Milletler sekiz yüz, dün gibi hatırlıyorum. Bugün aynı şey. Birleşmiş Milletler'de ne oluyorsa dün de aynı şey oluyordu. sekiz yüz bin kişi öldürülmüş. Fransa'nın o zamanki devlet başkanı Birleşmiş Milletler'deki konuşmasında diyor ki, böyle şeyler Afrika için olağandır.
Burada diyorsunuz Filistin'de çocuklar, bebekler ölüyor. Dün gece hepimiz rahat yataklarımızda yatarken Şifa Hastanesi'nin oksijen odasını bombalayan çağdaş vampirler kırk tane bebeğin küvezlerde ölmesine neden oldular. Bütün dünya susuyor ve seyrediyor. Aynı mantık. Çünkü dünyanın bazıları birinci sınıf insan, bazıları insan bile değil. Adam öyle demiyor mu? İnsan bile olmayan hayvanlarla savaşıyoruz diyor. Aynı şeyi Hitler de onlar için söylüyordu. Aynı şeyi Hutuları, Tutuları birbirlerine Tutsilerle Hutuları savaştıran Avrupa ülkeleri söylüyordu. Hindistan'ı asırlarca sömüren, yüzyıllarca sömürenler orada Hindistan'ın ne Hindularını ne Müslümanlarını insan yerine koymuyordu. Değerli kardeşlerim, bugün gelinen dünyada yaşadığımız sorunların tamamı bir zihniyetin iflas etmiş olmasının sonucudur. Modern Batı medeniyeti diye gözünde, gözümüzde büyüttüğümüz ama bütün değerleriyle, kurumlarıyla, kuruluşlarıyla dünyayı uzunca bir süredir, iki, iki buçuk asırdır yöneten bu zihniyet artık iflas etmiş, çöküşe geçmiş ama çöküşüyle birlikte de insanlığı büyük bir çöküşe doğru sürüklemektedir. Bu anlamda gerçekten üniversitelerimize çok büyük iş düştüğünü, çok büyük sorumluluklar, ödevler düştüğünün altını çizmek isterim. Aslına bakarsanız böyle bir ortamda hiç konuşmamamız lazım. Açık söyleyeyim, ben bu konularda konuşurken dahi utanıyorum. Bütün dünyanın seyrettiği, insanlığın böyle bir savaş oyunu izler gibi izlediği, on bir bin, on iki bine yakın insanın göz göre göre öldürüldüğü, hatta ve hatta artık aynı Srebrenica katliamında yaptıkları gibi, aynı Saraybosna'da yaptıkları gibi tepelere çıkarttıkları keskin nişancılarla bombalamadan kaçan sivilleri katlettikleri bir vahşeti bütün insanlık yaşıyor. Çöken insanlığın vicdanıdır. Çöken insanlığın onurudur. Ama işi bu noktaya getiren de Batı medeniyetinin değersizliğidir. O değer yargıları üzerinde kurulmuş olan bir dünya sistemidir. Siyasal sistem çökmüştür. Bakıyorsunuz yüz yirmi tane ülke İsrail'in aleyhine karar veriyor. on üç tane ülke İsrail'in lehine karar veriyor. Karar alamıyorsunuz. Şimdiye kadar benim bildiğim yüzün üzerinde İsrail'in aleyhinde Birleşmiş Milletler kararı var, uygulayamıyorsunuz. Çünkü adamların arkada Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde bir dayıları var. O veto ise tek başına yetiyor. Dönün Ukrayna-Rusya savaşına, Ukrayna-Rusya savaşını bitiremiyorsunuz. Çünkü orada da bir karar alsanız, orada da kendi birisi kalkıyor, o kararları iptal ediyor, veto ediyor.
Dolayısıyla bu sistem yürümez. Biz istesek de istemesek de, onlar isteseler de istemeseler de yürümez ve ümit ediyoruz ki önümüzdeki dönemde Türkiye'nin öncülüğünde yeni bir dünya sisteminin kurulabilmesi için hakkaniyete, adalete, vicdana, insana, insafa dayanan yeni bir sistemin kurulabilmesi için hep beraber gayret sarf edeceğiz. Dünya beşten büyüktür derken sadece bir slogan söylemiyor. Bütün dünyanın artık gözüne batan bu hakikatin çerçevesinde yeni bir dünya kurulması için gayret sarf edilmesi gerektiğini bütün dünyaya haykırıyoruz. Ümit ediyorum hep beraber üniversitelerimizin çalışmalarıyla, hep beraber gençlerimizin çalışmalarıyla yeni bir, yeni bir dünyanın kuruluşu mümkün olacaktır. Yaşadığımız bu katliam karşısında, dünyada yaşadığımız buna benzer işte yokluk, kıtlık, açlık gibi, küresel göç hareketleri gibi, ülkelerin maalesef mülteci akınları içerisinde ciddi sıkıntıların ortaya çıkması gibi, ayrıca yabancı düşmanlığı, İslam düşmanlığı ve ırkçılık gibi bir takım meselelerin hepsinin de dünyayı yöneten, iki asırdır yöneten bu zihniyetten kaynaklandığını hepimizin görmemiz lazım. Örnek olsun diye söylüyorum. Eğer Amerika'nın, ondan evvel de Rusların Afganistan'ı işgali olmasaydı, dünyanın en büyük kültürel zenginliklerine sahip olan ülkelerinden birisi olan Afganistan'ın gariban halkının başka ülkelere göç etmek için hayatlarını hiçe sayarak, evlatlarını, çocuklarını öyle denklerin, bohçaların içerisinde alarak yayan yabıldak yollara düşmezlerdi. Oradaki işgalin arkasından gelen bu büyük insani dramı çözmek için kurulan bütün uluslararası kuruluşlar da çökmüştür. Örneğin U N H C R dediğimiz Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği sadece bir ofisten ibarettir, sadece rapor yayınlamakla meşguldür. Çünkü dünyanın hiçbir yerinde bu mazlum insanların halini halli fasledecek, onlara destek olacak herhangi bir imkanı, herhangi elinde avucunda bunu karşılayacak herhangi bir kaynağı yoktur. Çünkü göç meselesi Batı değerleri için bir sonuçtan ibarettir. Karşılarında gördükleri başka bir dünyaya ait olan, ikinci sınıf vatandaş olan, hatta insan bile sayılmayan kitlelerin ne zaman gelip kendi burunlarının önüne gelirlerse, ne zaman gözlerinin hizalarına gelirlerse bunun bir mesele olduğunu görürler ama bu meselenin de halledilmesi için sebeplerin ortadan kaldırılmasını değil, sonuçlarıyla ilgilenerek bir takım sözde laflar ifade etmeyi öngörürler.
Ne acı görüntülerin olduğunu hep beraber hatırlayın. Hiçbirisini hiç unutmam. Medeni ülkelerden, sözde medeni ülkelerden birisinin başkentinde, biliyorsunuz hangi ülke olduğunu. İki büyük futbol kulübü arasında, bundan herhalde üç sene evvel falandı. Ee, bir maç oynanacak. Avrupa Şampiyonlar Ligi maçı mıydı, milli maç mıydı? Orada şehrin meydanında güneşli bir havada insanlar oturuyorlar. Bir sürü de yabancı orada dilenen Afrikalı, Asyalı e, gariban insanlar var. Orada oturan o şehrin takımının taraftarları, affedersiniz, bir hayvanat bahçesindeki hayvanla dalga geçer gibi ceplerindeki üç beş feniyi önlerine atarak, bir de bunları kameralarıyla, cep telefonlarıyla resimleyerek insanlıkla dalga geçiyorlardı. Bu insafsızlıktır, vicdansızlıktır. Bu bir zihniyetin artık tamamıyla çöktüğünün çok açık göstergelerinden birisidir. Onun için Türkiye olarak özellikle ve özellikle Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılını idrak ettiğimiz bu yirmi dokuz Ekim'le birlikte artık kapılarından girdiğimiz ikinci asrımızın çok daha güçlü olarak geçmesi için bütün gücümüzle mücadele edeceğiz. Biz Türk milleti olarak Anadolu topraklarına geldiğimiz günden itibaren hiçbir günümüz böyle rahatla, keyifle vesaire geçmemiştir. Hep bir takım güçler Türkiye'de bu milletin önünü kesmeye çalışmış ama milletimiz de hep daha iyi bir hedef önüne koyarak, daha yüksek bir hedef önüne koyarak ilerlemeyi kendisi için bir milli ortak mesele haline getirmiştir. Şimdi çok şükür Cumhuriyetimizin birinci asrında nice zorluklardan geçtik, nice güzel günlerimiz oldu, nice kahırlı günlerimiz oldu. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yıkıntıları yaşadık. İkinci Dünya Savaşı'na girmesek de İkinci Dünya Savaşı'nın getirdiği gerginlikleri, yıkıntıları yaşadık. Her birinizin babaları, dedeleri o günlerdeki yoksullukları, yoksunlukları hatırlıyor. Ama çok şükür şanla, şerefle birinci yüzyılımızı özgürlük içerisinde, demokrasi içerisinde ve bağımsızlık içerisinde buraya kadar geldik. Şimdi önümüze yeni hedefler koymamız lazım. Bu ülkenin insanları, özellikle gençler sizin için söylüyorum. Bu ülkenin gençleri önüne hep yeni hedefler koyarak daha ileriye gitmek zorundadır. İki günümüz eşit olamaz. Bırakın geriye gitmeyi, olduğumuz yerde dahi sayamayız. Bunun için Türkiye'nin bütün kurum ve kuruluşlarının önümüzdeki dönemi çok daha güçlü geçirmek için ellerindeki imkanları en iyi şekilde kullanması lazım. Her kim ne iş yapıyor olursa olsun, ister öğrenci ister, ister öğretim üyesi, İster akademisyen, ister siyasetçi, ister kültür insanı, ister spor insanı, ister iş dünyasında iş insanı ya da çalışan bir kardeşimiz olsun. Herkes işini en iyi şekilde yapacak ve tam bağımsız Türkiye istikametinde bu ülkenin daha ileriye gitmesi için birlik ve beraberlik içerisinde koşar adım hedeflerimize yürüyeceğiz. Yani birimiz Hanya'ya giderken öteki Konya'ya gitmeyecek. Ortak hedeflere yöneleceğiz. Yeniden güçlü büyük Türkiye istikametinde ve önümüzdeki yüzyılın Türkiye yüzyılı olması için elimizde ne varsa bütün imkanlarımızı seferber edeceğiz. Ama önce zihnimizi ve gönlümüzü Türkiye'nin güçlü bir yüzyılına hazırlanması için seferber ederek yolumuza devam edeceğiz. Bu salona girerken gerçekten büyük bir memnuniyet duydum. Türkiye'nin elinde bu büyük imkanın olduğunu da görüyoruz herhalde. Hocam bir sekiz on takım vardı. Yüksek teknoloji yarışmalarına katılmış. Başlarında siz değerli öğretim üyesi arkadaşlarımız. Ee, orada derece yapmış. Ve her birisi yaptığı işi, birisi e, denizaltı e, görüntüleme cihazı İHA'sı yapmış, birisi SİHA yapmış, birisi e, füze yapmış, birisi yangın söndürme füzesi yapmış, birisi uzaya gönderecek füzeyi yapmış, birisi araba yapmış. Bir ekip olarak söylüyorum. Türkiye'nin gençleri bakın şu geldiğimiz noktada sevgili gençler, bana en büyük kazanımınız nedir derseniz, yollar, köprüler, hanlar, hamamlar, havaalanları vesaire bunları söylemem. Bunlar daha da ileriye gidecek, daha da güzelleri olacak. Ama Türkiye'nin gençlerinin kazandığı iki önemli kazanım vardır. Bunları sonuna kadar kullanacağız ve sahip olacağız. Bunlardan birisi muazzam bir özgüven inşası gerçekleşmiştir. Şimdi çocuklara soruyorum. Bunlara desen uçak yapar mısın? Uçak da yaparım diyecek. Bunlara dersen bir uzay istasyonu kurar mısın? Uzay istasyonu da kurarım diyecek. Ne söylerseniz, dünyanın hangi milletiyle nasıl yarışırız derseniz, bizim gençlerimiz Allah'a çok şükür büyük bir özgüven içerisinde dünyanın bütün milletleriyle yarışabilecek bir güce, kudrete ve bilgiye sahip olduğunun farkına varmıştır. Bundan daha değerli hiçbir şey olmaz. Bizim zamanlarımızı hatırlıyorum sevgili gençler. Bizim babalarımızın zamanlarını hatırlıyorum. Hatta bizim yaşadığımız dönemleri hatırlıyorum. Önceden Türkiye'de deseydiniz ki otuz sene evvel, kırk sene evvel Türkiye kendi uzay istasyonunu yapacak. Türkiye bakın geçtiğim bu hafta birkaç gün evvel bir haber vardı. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz uzay ordusu kurmak üzere harekete geçti. kırk sene evvel böyle bir şey deseniz sizi deli diye bağlar atarlardı içeriye. Öyle mi?
Türkiye'nin bu seneki Teknofest'te, İzmir'deki Teknofest'te benim bildiğim yüz binlerce takım yarıştı ve milyonun üstünde insan o, yarış, o alanları ziyarete gitti. Türkiye şimdi kendi helikopterini, kendi uçağını, kendi savaş araçlarını, kendi yüksek e, teknoloji laboratuvarlarını, Türkiye artık kendi aşılarını, kendi ilaçlarını üretebilecek bir noktaya geldi. Bu çok büyük bir kazanımdır. Hiçbir şekilde hiçbir konu hakkında bizim gençlerimiz bunu yapamayız diyemiyorlar. Ben sizden bu özgüven içerisinde çok daha güçlü bir şekilde Türkiye'yi ileriye götürmenizi bekliyorum. İkincisi ise Türkiye'de geçtiğimiz dönem içerisinde vesayetler geride kaldı. Bunu da anlatmak zorundayım. Bunları da hatırlamak zorundayız. Vesayet deyince sadece askeri darbede sokağa çıkartılan tankları, tüfekleri hatırlamayın. Vesayet deyince aynen Batı zihniyetine ve onların emrinde olmamız gerekir diye düşünen bir takım çevrelerin Türkiye'yi engellediği, sivil ve asker bürokraside Türkiye'nin yürüyüşünün önüne çelmeler taktığı günleri dün gibi hatırlıyoruz. Değerli hocalarım, öğrencilerimize mühendislik fakültesinde mühendislik bilgilerini öğreteceğimiz gibi Türkiye'nin Cumhuriyetimizin ilk yüzyılında ne zorluklarla teknolojik başarılar elde ettiğimizi de öğretmemiz gerekiyor. Rahmetli Nuri Killigil'in sırf gavurun hoşuna gitmeyecek diye İstanbul'da üretmiş olduğu o savaş uçaklarının, o uçaklarının maalesef bir bomba patlaması sonucu kendisi de biliyorsunuz parçalandı. O zamanki atılımın nasıl geriye de bırakıldığını, rahmetli Nuri Demirağ'ın ürettiği ve Avrupa ülkelerine sattığı o uçaklara rağmen fabrikasının nasıl bin dokuz yüz kırklı yıllarda kapattırıldığını dün gibi hatırlıyoruz. Bırakın o kadar eskiyi, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Ankara'da SUSAŞ'ın İtalyanlarla birlikte yapacağı, ortak olarak yapacağı Türk hava aracının yani uçağının çalışmalarının imza töreni başlangıç için imza atılırken bizim karanlık odadan gelen bir telgraf emriyle Türk tarafının nasıl masadan kaldırıldığını hatırlıyoruz. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Özgüvenimiz çok güçlü ve artık Allah'a çok şükür vesayet odaklarının Türkiye'de yapabilecek hiçbir şey yoktur. İç ve dış vesayet odakları Allah'ın izniyle geçtiğimiz dönemde büyük bir şekilde gerilemiştir. Hele hele Türkiye'nin iç vesayet odaklarının tamamen tarihin çöplüğüne atıldığını açıklıkla söyleyebiliriz. Şimdi önümüzde mücadele edebileceğimiz, Cumhuriyetimizin başlangıcından bugüne kadar bize gelen bağımsız, tam bağımsız, mandacılığa karşı çıkan Türkiye hedefini önlemeye çalışan dış vesayet odaklarıyla da mücadele etme vakti şimdidir. Bunun için mücadele edeceğiz. Mücadele sözle, lafla olmaz. Mücadele gayretle, çalışarak, çabalayarak olur.
Biz gayret edeceğiz. Üniversitelerimizi her birisini alanında yarışabilen fakülteleriyle dünyanın lider kurumları haline getireceğiz. Araştırma merkezlerimizi aynı şekilde gençlerimizin önünü açacağız. Gençlerimize yeni ufuklar, yeni hedefler inşa edeceğiz ve o hedeflere yürümelerini hep birlikte temin edeceğiz. Ve Türkiye bu anlamda sadece güçlü bir Türkiye olarak ayakta durmasının kendisi için seksen beş milyon için değil, insanlık için de önemli bir sorumluluk olduğunu hep beraber görüyoruz. Çünkü önümüzde Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılı hedefi var bir. Çevremizin ne kadar büyük türbülanslar içerisinde olduğunu, Balkanların, Karadeniz'in, Kafkasların, Doğu Akdeniz'in, Orta Doğu'nun nasıl maalesef tarumar edildiği, darmadağınık edildiğini biliyoruz. Bu coğrafyada Türkiye'nin iki ayağının da yere sağlam basmasından başka hiçbir şansımız yoktur. Güçlü olmak, sözümüzün güçlü olması ama sözümüzün gücünün tesir edebilmesi için de güçlü sözün arkasında da gücün bulunması gerekir. Güç sadece askeri güç değil, güç bilimsel güçtür, güç ekonomik güçtür, güç kültürel güçtür, güç toplumsal güçtür, güç toplum yapısının tam manasıyla sağlam bir şekilde olabilmesinden kaynaklanan bir güçtür. Bunları önümüze hedef olarak koyacağız. İki günümüz eşit olmayacak. Hiç geriye bakmayacağız. Hep ileriye bakacağız. Hem bireysel anlamda gençler, her birinizin kişisel hayatınızdaki hedeflerinizi gerçekleştirmeniz, hem de ülke olarak hedeflerimizi gerçekleştirmek için gayret sarf edeceğiz. Ayrıca sadece bölgemizdeki bu gelişmeler değil, az evvel girişte ifade ettiğim gibi dünyadaki gelişmelerde Türkiye'nin güçlü olmasını zorunlu kılıyor. Türkiye bu bölgenin ülkelerinden birisi değil, şu anda dünyada hele hele son krize bir kez daha ortaya konulmuştur ki sözüne en fazla ciddi şekilde bakılan, kulak kabartılan bir ülke olmuştur. Daha ileriye gitmek için gayretle mücadele edeceğiz. Son söz olarak şunu söylemek istiyorum. İnsanlığın yeni bir döneminin başlangıcında olduğumuzu ifade etmemiz lazım. Büyük zorluklar yaşıyoruz. Büyük çatışmalar, büyük gerilimler yaşıyoruz. Ülkelerin içerisinde, ülkelerin arasında ve evrensel olarak yerkürenin her yerinde büyük sınamalarla karşı karşıyayız. Belki birkaç sene sonra konuştuğumuzda uzaydaki bu kirliliğin nasıl insanlığın başına bela olduğundan konuşacağız. Bugün nasıl çevre kirliliği dolayısıyla örneğin Kuzey Denizi'ndeki buzul dağlarının erimesini ibretlik bir şekilde seyrediyorsak, aynı şekilde belki birkaç sene sonra uzayın içerisindeki o yaratılıştan gelen dengelerin bozulduğunu görerek eyvah bunu nasıl düzenleyeceğiz, nasıl düzelteceğiz diye insanlık olarak gayret göstereceğiz. Şimdi diyoruz ki tam da bütün bunları bilen, bütün bunların hepsinin de böyle tesadüfen değil, bir zihniyetin, dünyaya egemen olan bir zihniyetin bile bile, göz göre göre getirdiği hazin bir sonuç olduğunu bilen insanlar olarak, ecdadımızın torunları olarak, büyük, büyük ve güçlü Türkiye idealine vakıf olan insanlar olarak hep beraber buradan bir çıkış yolunu bulacağız. Adalete, hakkaniyete, insafa ve vicdana dair olan sözleri söyleyerek ve yeryüzünde bu konuda öncülük yaparak yolumuza devam edeceğiz. Çünkü insanlık bu son olaylarda bir kere daha gösterdi ki yeter artık yeter diyor. İllallah diyor. İllallah dediği, sizden bıktık dediği sadece İsrail'de zulmeden Netanyahu ve çetesi değildir. Londra'da geçen hafta, bir önceki hafta cumartesi günü üç yüz bin kişi yürümüştü. Bu cumartesi günü bir milyonu aşkın insan yürüdü. Hem de Londra'da bu yürüyüşe karşı, yürüyüşte Filistin bayraklarının taşınmasına karşı yapılan bir sürü baskılara rağmen. Aynı şekilde Almanya'da, Fransa'da, Güney Kore'de, Japonya'da, Amerika'da insanlar yeter artık, insanlığın yakasından düşün. Biz adalet istiyoruz, biz hakkaniyet istiyoruz diye sokaklara çıkıyorlar. Hatta artık futbol maçlarında ellerinde Filistin bayraklarıyla sahaya çıkan gençleri o statlardaki binlerce, on binlerce insan canı yürekten alkışlıyor, tebrik ediyor. Yeni bir dönem inşallah bir uyanış dönemi olarak ortaya çıkacaktır. Çünkü dünya hem insan eliyle gelen felaketlerin hem de bu felaketlerin nasıl çözülebileceğinin e, bu, konuşulduğu bu dönemde yeni bir söze, yeni bir bakış açısına ihtiyaç vardır. Bunların bu hastalıklı, yani şimdi ırkçılıktan bahsediyoruz da adam hakikaten kendisini öyle görüyor. Yani başka bir ırktan insana karşı e, kendisini üstte gördüğü için onu adam yerine koymuyor. Onun için hatırlayın, Macaristan sınırında adam bir, hem de şey orada sıradan birisi, oradan giden bir gazeteci, kameraman, affedersiniz ayağını uzatıyor. O fotoğraf da hiç gözümün önünden gitmez. Oradan gelen yabancıyı yere düşürüyor. Çünkü kendisi insan, o insan bile değil. Bütün bunları zihin olarak, felsefe olarak, düşünce olarak, bilimsel olarak inşallah yeniden gözden geçireceğiz ve hakkaniyete bir dayalı bir sistemi kurmanın öncülüğünü milletimiz olarak hep beraber yapacağız. Burada üniversitelerimize çok büyük sorumluluklar düştüğünü ifade etmek isterim.
Allah yardımcımız olsun. Türkiye olarak işimizin zor olduğunu ama tarihsel olarak belki de en büyük fırsat kapılarını yakaladığımız bir dönemde olduğumuzu düşünüyorum. Yeter ki cesaretle, yeter ki kararlılıkla, yeter ki milli hedeflerimizde birlik ve beraberlik olmayı başararak, yeter ki sen ben diye çekişerek, birbirlerimizin ayağına çelme takarak, birbirlerimizi arkadan hançerleyerek Türkiye'nin ileriye doğru gidişinin önüne isteyerek ya da istemeyerek engel teşkil etmeyelim. Biz hep beraber bu istikamette yürüyeceğiz. Birlik ve beraberlik içerisinde farklı fikirlerimizi ortaya koyacağız. Farklı tekliflerimizi ortaya koyacağız. Ama her fikir ve teklif bir diğerinden daha iyi bir Türkiye'yi inşa etmek için. Her fikir ve teklif bugün olduğundan çok daha güçlü bir Türkiye'yi kurmak için olacak. Allah yardımcımız olsun. Ben bir, bir kere daha Pamukkale Üniversitemizin yeni öğretim yılında öğretim üyesi arkadaşlarımıza, öğrenci evlatlarımıza, onların velilerine üstün başarılar diliyorum. İnşallah bu zor zamanları geride bırakacak ve Türkiye yüzyılını adı e, dünyada sözü geçen güçlü bir Türkiye'nin yüzyılı haline getireceğiz. Her alanda öncülük yaparak dünya milletlerine içine bulunduğu bu durumdan kurtulması için ışık saçacak, yol gösterecek bir sonuca ulaşacağız. Allah sözümüzü güçlü kılsın. Allah dostlarımızı sadık kılsın. Birliğimizi, dirliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. Allah bu milletin evlatlarına zihin açıklığı versin, ufuk aydınlığı versin. Allah bu milletin tamamına güçlü bir şekilde güçlü büyük Türkiye istikametinde yürüyebilme feraseti versin diyorum. Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyor. Hayırlı günler diliyorum. İyi bir öğretim yılı temenni ediyorum.